Sinop Gerze Kaymakamlığından Çerkezköy Kaymakamlığına atanan Metin Kubilay'a hayırlı olsun ziyaretleri sürüyor. Kaymakamı ziyaret eden bir diğer isim de Çerkezköy İmam Hatip Lisesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Sait Yazı ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri oldu. İlçeye kazandırılacak İmam Hatip Lisesi hakkında bilgi veren Yazı, okulun yapımına destek olması için hayırsever, esnaf, sanayici ve vatandaşlardan yardım istedi.
Basınımızın aracılığıyla tüm esnafımıza, Çerkezköylülere ve sanayicilerimize özellikle sesleniyoruz. Bu burada yarım kalmasın. Tüm esnafımıza, Çerkezköylülere ve sanayicilerimize özellikle sesleniyoruz.
Edersin.
Bu burada yarım kalmasın. Bu tüm Çerkezköy'ün yüz akı olacak. Çerkezköy'de eksikliği hissedilen bir okul olacak. İnşallah bunu bitiririz. Arkasından başka okullarda, başka alanlarda hizmet ederiz.
Eğitime verdiği önemi yineleyen Kaymakam Kubilay da okulun en kısa sürede açılması temennisinde bulundu.
İlçemize İmam Hatip Lisesi kazandırmak için önemli bir çabanın içerisinde olduğunuz, büyük bir fedakarlıkla hizmetler yapmış olduğunuz gözüküyor. Tabii belli bir aşamaya gelinmiş herhalde, kabası bitti diyebiliriz.
Kavası bitti denebilir, evet.
Şu ana kadar büyük ölçekte hayırsever vatandaşlarımızın
Tamamı hayırseverlerdi. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun.
tamamı hayırsever vatandaşlarımızın
Tamamı hayırseverlerimize. Arazi hariç katkılarıyla oldu, evet.
katkılarıyla yapılmış. Biz bu vesileyle hem dernek başkanımıza, dernek yönetimine çok teşekkür ediyoruz.